Arkadaşlar bugün Roblox'ta bedava eşya alacağız arkadaşlar. Neler alacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ejderha kafası, ejderha kanatı, Godzilla çantası alacağız arkadaşlar. Lütfen bu videoya fazla like istiyorum ve 40 abone ulaşmak istiyorum. O kadar videoları uğraşıyorum. Siz like atmıyorsunuz ya. Ben zor uğraşıyorum arkadaşlar. Çok zor gerçekten. İlk önce oyunumuz Creator Challenge diye bir oyunmuş. Şimdi bu oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Böyle bir oyunumuz. Adını da zaten direkt gösteriyorum. Hadi şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Buradaki siz bunlara basacaksınız biliyor musunuz? Sallayın arkadaşlar. Doğru mu yanlış mı sallayın. Sürekli sallayın arkadaşlar. Sallaya sallaya. Doğru mu yanlış mı ona hiç fayda etmeyin siz. Bak sallayın. Bütün soruları sallayın, sallayın arkadaşlar. Salla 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 salla. Bak gördünüz orada şey ejderha kafası. Burada Godzilla şey çantası alıyoruz. Hemen şöyle. Bunların hepsini sallayacaksınız arkadaşlar. Bu sorulara doğru mu yanlış mı bana ne arkadaşlar, size yani. Size ne değil mi? Hepsini sallayın arkadaşlar. Yanlışsa yanlış, doğrusa dondu, doğru. Sallayın. Hepsini salla. Devam et. Burada ne geliyor? Evet. Bak burada Godzilla çantamız geliyor. Gördüğünüz Godzilla'nın arkası. Şimdi altta da dur hepsini sallayayım. Salla. Salla salla. Salla. O bak kanat geldi. Gördünüz değil mi? Bunlar size direkt geliyor. Hatta ben göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuza göre bize bir ejderha kafası vermiş arkadaşlar. Bu ejderha kafasını da alabilirsiniz. Bir de şey verdi arkadaşlar size. Hadi girsin.
Evet, bir de size böyle bir kanat verdi, bekle. Şu an bak, bir kanat verdi. Bir de Godzilla çantası verdi arkadaşlar. Ama ben Godzilla çantasını bayağı bir beğendim. Ve burada da kanatımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte arkadaşlar, bugünlük avatar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu avatarları, benim aldığım şeyleri güle güle kullanırsınız. Ve 40 abone ulaşmak istiyorum. Bay bay arkadaşlar.